Beslenme alışkanlığı hastanın diş sağlığı üzerinde olumlu ve olumsuz etkiler oluşturabilmektedir. Beslenmenin karbonhidrat ağırlıklı olması hastada çürüğe yatkınlığı arttırırken daha çok süt ve süt ürünleri içeren, kalsiyum içerikli ürünlerle beslenen ya da sert yiyeceklerle beslenen bireylerde bu oran daha da düşmektedir. Bu yüzden eğer ki hastada karbonhidrat ağırlıklı bir beslenmeyle birlikte çürük insidansı dediğimiz çürüğün oluşma riskinin yüksek olması söz konusuysa bu durumda hastanın beslenme alışkanlığını da değiştirmesini istiyoruz. Diş hekimleri olarak daha çok tavsiye ettiğimiz bir beslenme alışkanlığı, beslenme seçeneği bizim kalsiyum içerikli ürünler, fosfor içerikli ürünler ve sert yiyeceklerdir. Çünkü yumuşak yiyecekler dişler üzerinde daha fazla birikim oluşturarak çürümeye riskini arttırırken sert yiyecekler dişler yüzeyinde oluşmuş ya da dişler yüzeyinde birikmiş olan yumuşak gıdaların da diş yüzeyinden mekanik bir temizlenmeyle uzaklaşmasını sağlar ve bu şekilde aslında yemek yerken dahi dişinizin temizlenmesini sağlayarak dişin korunmasını da sağlar.